Merhaba arkadaşlar. Destek ve hareket sistemi ile ilgili soru çözümlerimize devam ediyoruz. Çizgili kasın bantlı yapısı şematik olarak verilmiş. Kasın kasılıp gevşemesi sırasında gerçekleşen olaylarla ilgili hangisi doğru değildir diye soruyor bize. ATP hidrolizi sadece I bantlarının daralması sırasında olur demiş. I bandının daralmasında da genişlemesinde de olur. Çünkü hem kasılmada hem gevşemede ATP harcanır. Bu doğru değil ama biz diğer şıklarımıza da bir bakalım. A bandının boyu daima sabit kalır. Evet arkadaşlar, A bandı ve kasın hacmi değişmiyordu kasılıp gevşeme sırasında. Bu doğru. Z çizgileri uzaklaştığında yani gevşeme olduğunda I bandının boyu uzar. Doğru. H bandı gevşeme sırasında uzar. Bu da doğru. Z çizgileri birbirine yaklaştığında yani kasılma sırasında kalsiyum iyonları aktin miyozin iplikleri arasında yoğunlaşır. Oraya gidiyordu ve ATPaz enzimini aktifleştiriyordu. Bu da doğru. Doğru olmayan A şıkkı. 18. sorumuza bakalım. Yukarıda şekilde hareketli bir eklemin yapısı verilmiş. Numaralı yapılardan hangisi hareketsiz eklemlerde bulunmaz? Şimdi bir bakalım. Eklem kapsülü, eklem kıkırdağı, eklem sıvısı, eklem bağları. Bunların dördü de arkadaşlar oynar ekleme ait özellikler. Oynamaz ve yarı oynar eklemlerde böyle yapılar yok. Dolayısıyla hareketsiz eklem yani oynamaz eklemlerde bunların dördü de bulunmaz. 19. sorumuza bakalım. Yukarıda verilen eklemler hareket yeteneğine göre çoktan aza doğru nasıl sıralanır diye soruyor bize. En hareketli, hareket yeteneği en çok olan bacak eklemi, daha sonra boyun eklemi çünkü yarı oynar eklem, en az olan da daha doğrusu hareketsiz olan da kafatası eklemi. Dolayısıyla 2, 3, 1 diye sıralanacak. Doğru cevabımız A şıkkı. 20. sorumuza bakalım. Kaslarla ilgili olarak verilen kavramlardan hangisinin karşılığı yukarıda verilmemiştir diye soruyor. Şimdi biz tanımı okuyalım ve eşleştirelim. Kasların kasılabilmesi için gerekli minimum uyarı şiddetine eşik şiddeti diyorduk arkadaşlar. Bu burada verilmiş. Dinlenme halindeyken kasların belli bir miktar kasılı olmasına tonus diyorduk. Kasların arka arkaya uyarılması sonucu gevşeyemeyen kasılı halde kasılması.
Gevşemeden kasılı halde kalması, buna fizyolojik tetanoz diyorduk. Çizgili kasları kemiklere bağlayan bağ doku, buna da tendon diyorduk. Sarkomer bir kas birimi demek, burada tanımı verilmemiş. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı. 21. sorumuza bakalım. Yassı bir kemiğin yapısında hangisi bulunmaz diye soruyor. Yassı kemik en dışta periost, daha sonra sıkı kemik, en içte de süngerimsi kemikten oluşur. Fakat kemik kanalıyla sarı ilik yoktur arkadaşlar. Havers kanalı sıkı kemik kısmında vardır. Kemik zarı periost dedik vardır. Fakat sarı ilik, ilik kanalı bulunmadığı için bulunmaz. Kırmızı ilik süngerimsi kemiğin içinde bulunuyor. Sert kemik de süngerimsi kemiğin etrafını sarıyor. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı. 22. sorumuza bakalım. Hangileri insanda çizgili ve düz kasların ortak özelliklerindendir diye sormuş. Kasılma yeteneğine sahiptir. Evet, ikisi de kasılma yeteneğine sahip. Sarkomer denen birimlerden oluşan çizgili kastır arkadaşlar. Vücudun hareketini sağlayan yine çizgili kastır. Düz kas ne yapar? İç organların çalışmasını sağlar. Bantlı yapı gösteren yine çizgili kastır. Dolayısıyla ortak olan yalnız 1. 23. sorumuza bakalım. 23. sorumuzda bir tablo verilmiş. Bu tablo ile ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlış olur diye soruyor bize. Kemiklerin enine büyümesini sağlayan yapı 1 demiş. Yani periost. Doğru. Sıkı kemik dokuda bulunan yapılar 1, 4, 6 demiş. Sıkı kemik dokuda periost bulunur. Havers kanalı bulunur. Fakat kırmızı ilik süngerimsi kemik dokuda bulunur. Dolayısıyla bu yanlış ama devam edelim. Kan hücrelerinin üretiminde görev alan yapılar 2 ve 6 demiş. Sarı ilik akyuvar, kırmızı ilik de diğer tüm alyuvar, akyuvar ve trombosit dediğimiz hücreleri üretebilir. Uzun kemiklerde boyuna büyümeyi sağlayan yapı 3 demiş. Epifiz kıkırdağı dediğimiz bölge büyümeyi sağlıyordu. Kemik dokunun ara maddesi 5 demiş, yani osein. Bu da doğru. Yanlış olan B şıkkı. 24. sorumuza bakalım. 24. sorumuzda hidrostatik iskeletle ilgili bilgi verilmiş bize. Okuyalım. Hidrostatik iskelet kapalı bir vücut boşluğunda basınç altında tutulan bir sıvıdan oluşur.
Hidrostatik iskelete sahip olan hayvanlar sıvıyla dolu vücut bölümlerinin şeklini değiştirmek için kaslarını kullanarak vücut formlarını ve hareketi kontrol eder. Yassı, yuvarlak ve halkalı solucanlarda görülüyor. Bununla ilgili hangileri doğrudur diye sormuş bize. Toprak solucanlarına ve diğer çoğu halkalı solucana peristaltis hareket yaparak hareket yapma olanağını sağlar. Peristaltik bir dalgalanma hareketidir arkadaşlar ve hidrostatik iskelet de bu hareketi sağlar. İç organları şoklardan korur. Evet, bu tür canlılarda dış iskelet de olmadığı için şoklardan korur. Yerde sürünmede ve zeminde tünel açmada desteklik sağlar. Özellikle halkalı solucanın toprak içinde ilerlediğini düşünürsek desteklik sağlar. Dolayısıyla E şıkkı doğru cevabımız. 25. sorumuza bakalım. 25. soruda bir şema verilmiş bize. İskelet kaslarındaki enerji metabolizması ile ilgili hangileri sadece dinlenme sırasında gerçekleşir diye soruyor. Şimdi bakalım. ADP'nin ATP'ye dönüşmesi burada kas kasıldığı zaman ya da gevşediği zaman olabilir. Dinlenme durumunda sadece olur diyemeyiz. ATP'nin ADP'ye dönüşüp enerji açığa çıkması, bu da sadece dinlenmede olur diyemeyiz. Oksijenli ve laktik asit fermentasyonuyla ATP üretmesi, bu da değil. Dinlenme döneminde kreatin ATP'den fosfat alıp kreatin fosfata dönüşebiliyor. Dolayısıyla 5 numara dinlenme sırasında gerçekleşebilir. Şimdi 26. sorumuza bakalım. Bir uzun kemiğin şekli verilmiş. Enine büyüme ve boyuna uzamayı sağlayan yapılar soruluyor. Periost enine büyümeyi sağlar. Büyüme plağı dediğimiz şu bölge ise boyuna uzamayı sağlar. Boyuna uzama 3, enine büyüme 2 olan E şıkkımız doğru cevap. 27. sorumuzda bir yine grafik verilmiş. İskelet kası hangi bölgede tetanos durumundadır diye soruyor. Neydi fizyolojik tetanos? Bir kasa sürekli uyarı verildiğinde kas gevşeyemeden kasılı halde kalıyordu. Bu duruma biz tetanos diyorduk. Yani C ile gösterilen bölge tetanos durumu. 28. sorumuza bakalım. Dış iskeletin iç iskeletten farklı özelliği hangisidir diye soruyor. Vücuda desteklik sağlar. Farklı özelliği değil bu. İç organları korur demiş. Bu da fark değil. Vücuda şekil verir. Bu da fark değil. Değiştirilebilen dış iskelettir. İç iskelet ise değiştirilemez. Dolayısıyla farklı olan bu. İnorganik madde her ikisi de içerebilir. Evet arkadaşlar, soru çözümlerimizi böylece bitirmiş olduk. Hepinize iyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum.